Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Pet Koleji'nden Zehra. Bugün sizlere toy poodle'lar hakkında bilgi vermek istiyorum. E, tıraşı ne sıklıkla yapılır, makine mi makas mı yapılır ya da hangi zaman dilimlerinde taramanız gerekir? Bunlarla alakalı bana çok fazla soru geliyor. Sizlere de e, cevaplamak istiyorum açıkçası. Şimdi toy poodle olan arkadaşlarımız bilir. Toy poodle'lar çok özenli bir şekilde bakım gerektiren canlılardır. E, düzenli olarak taramanız gerekir. Banyosunu ve taramasını örnek veriyorum ona göre yapmanız lazım. Ve aynı zamanda tıraş işlemlerini de e, sağladığınız düzen aslında belirler. Şimdi tıraşında toy poodle'larda biz makine tıraşı tavsiye etmiyoruz çok fazla. Çünkü bu tüy yapısını biliyorsunuz çok fazla e, kıvırcık olduğundan kaynaklı ve sık olduğundan kaynaklı tüylerini yakma gibi bir riski oluyor. Ben genelde makas tıraşını tavsiye ediyorum. Makas tıraşını da dediğim gibi en başta e, sizin ona sağladığınız rutin bakımlardan değişkenlik gösteriyor. Ama tavsiye edilen altı haftada birdir bakıldığında. E, tarama sıklığınıza gelecek olursak da e, çok fazla kıtık oluşumu mümkün olduğunca e, engelleyebilmek adına e, haftanın dört günü taramanızı tavsiye ediyorum. Tabii bu bebeklerde ve büyüklerde değişkenlik gösteriyor. Genelde bebek toy poodle'larda haftanın iki günü tavsiye edilirken büyük yetişkin toy poodle'larda haftanın dört günü tavsiye ediyorum. Bazı müşterilerimiz bize toy poodle'ım var ama bana taratmıyor ve çok fazla hırçınlaşıyor diye sorunlarla geliyor. Evet, bu çok normal, yani olabilir çünkü sizlere karşı taratmayan bazı toy poodle'larımız olabiliyor. Bu gibi durumlar lütfen göz ardı etmeyin ve bir pet kuaförden en azından randevu oluşturun. Tarama ve banyo gibi günlük rutin bakıma da getirseniz sizin için daha iyi olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.